Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Efe. Bugün ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar sonuncu sunucusunda Bedwars oynuyoruz. Niye lobide başlattım? Çünkü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunda gözükmüyor o şey. Ee, o tatlı şey abi, şapka. Ee, arkadaşlar bugün e, sonuncu herkese H V I P verdim. Ee, ben de onu aldım. Tatlı oldu böyle skinimle beraber. O yüzden lobide başlattım. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz ve bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar cidden güzel bir texture pack, Bedwars texture pack tanıtıyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir pack. Yani Bedwars için e, uyumlu texture pack'lerden biri benim için. Bayağı güzel hatta. Hop hop şöyle default, e, default edit bir pack arkadaşlar. Abi yanlış koyduk. Olsun olsun olsun. Yan adamıza seri bir şekilde gitmek istiyorum bakalım. Şöyle hemen gidelim. Bu arada videomuza dediğim gibi like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle ben de seri bir şekilde yan adamıza gitmek istiyorum. Şöyle hop hop. Evet o da hop atlayacak abi kafamıza. Gel bakalım. Atla abi. Şöyle parmağımı çıtlattım. Şu... Ne yaptın lan? Oo, T N T zıplama. Kanka yapamadın, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Bir kalbimizi bile, ee, bir kalbimiz bile gitmeden adamı kestik. Bu çok iyi bir şey. Arkadaş çok büyük bir hata yaptı. O T N T'yi yani üstten bana gelip T N T'yi bedime atsaydı daha tatlı bir şey ortaya çıkarabilirdi. Ama herife taktik veriyorum ben. Ne kadar alçak gönüllü bir rakibim. Hop. Kanka buraya. Aa, benim T N T'm niye yok? Ben almamışım. Ha, tatlı almıştık. Kanka öldük. Ah be. Orada belliydi öleceğimiz zaten. Ama sıkıntı yok. Hadi bakalım bir doğalım. Sıkıntı yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de ben şunu şöyle full'e çekmek istiyorum. altmış F P S'te kalmasın. Abi setimizi hemen çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle taş kılıç ve yünümüzü hemen alıyoruz. seksen tane yün şimdilik bize. Oo, mavi. Tamam, bir sonraki hedefim mavi olsun bakalım. Şu arkadaşı bir kestik, kesip eledikten sonra. Kanka sen bir gel bakalım ya. Evet hop, güzel bir taktik. Abi abi kırıldık kırıldık ya. Neyse sıkıntı yok. Biz de bu maç kırılarak oynayalım yani. Hadi bakalım, bu da bize ufak bir challenge olsun. Arkadaş kaçıyor. Ona güzel bir taktik yapacağım şimdi ben. Hah, öldü. <laughs> Düştü herhalde heyecandan. Şimdi ee, şuradaki itemlarımızı bir alalım. Ben ortaya gitmek istiyorum. Maviyi sonra bitiririz abi. Şöyle seri bir şekilde ortaya gitmek istiyorum abi. Hop.
Bu arada texture pack'in linkini açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. İndirmeyi unutmayın. Ya sevdiyseniz indirirsiniz arkadaşlar. Yanlış şeylere bastık. Oo, oyuna bir drop girdim. Hop güzel. Oo, çok iyi arkadaşlar. Şu ana kadar ortaya kimse gelmemiş. Ben set çekip Ender Pearl görünmezlik falan alıp bütün takımları bitirmeyi planlıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. on altı tane zümrütümüzü alıp base'imize gidip gelişeceğiz arkadaşlar. Ve maçı e, seri bir şekilde bitirmek istiyorum bakalım. Hadi bakalım. Bu arada e, yarı yıl e, yani yarı yıl ne lan? Sömestr herhalde, aynen sömestr diyelim. Sömestr tatiline girdik. Ee, yani artık canlı dersler yok. Ya abi canlı ders var ya arkadaşlar, okula gidip gelsek günde üç defa, tamam mı? Daha rahat ya. Vallahi daha rahat. Arkadaşlar çok yani sabah sekizde kalk sonra bir de arkadaşlar e, bir gün bir gün sekiz buçukta başlıyor bizim ders. Yani sizin de öyledir. Bir gün sekiz buçukta, bir gün on beş yirmide başlıyor ya. Yok, on beş ellide pardon. on beş elli miydi lan? Aynen on beş ellide. Bir gün sekiz buçukta, bir gün on beş ellide başlıyor. on beş elli daha zor abi. Vallahi billahi daha zor. Allah. Heh, elmas set. Elmas kılıç. Ee, Ender Pearl, bir de görünmezlik alalım arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, sekiz buçukta başlıyoruz. Ders, derse giriyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, yemin ederim yani çok kısa sürüyor gibi hissediyorum. sekiz buçukta başlayan ders. Ama on beş ellide başlayan ders asırlar sürüyor. Kanka sen Kanka çok güzel bir taktik yaptım. Yapma. Öldük, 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 öldük. Oy, son anda. Arkadaşlar. Uf, abi. İçimizden geçti abi mor. Son anda paçayı kurtardık. Orada Ender Pearl olmasaydı ölmüştük bu arada arkadaşlar. Ender Pearl bizim hayatımızı kurtardı. Bu arada oyuna deli gibi drop, drop yiyorum. F P S düşük. Niye diyeceksiniz? Çünkü Minecraft'ta RAM vermeyi unuttum. Normalde iki gigabayt RAM veriyordum ben arkadaşlar ama niye unuttum? bir gigabayt verdim. Yanlışlıkla. Yani ayarlar sıfırlandı. Bu videoda biraz e, umarım kasıyor gibi gözükmüyordur. Ya ben de kasıyor gibi gözüküyor da sizde umarım öyle gözükmüyordur.
Şöyle yapacağım. Ee, şöyle Ender Pearl ve görünmezlik alacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Hop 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 hop, güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Elmasa gideceğim. Kendime koruma basacağım, yoksa herifler bize tek atacak. Herifler çünkü demir set. Yani mor mesela demir setti ama bizi yeniyordu. Çünkü bizim kılıcımızda falan hiç büyü yok arkadaşlar. Koruma, keskinlik vesaire. Bir de oyun kasıyordu. Oo, bu herif bize gözü dikti. Aldık mı biz onu? Ay, uf, on dört tane. Tamam abi, çok iyi çok iyi. iki level koruma zırh. İki, şöyle elimizde Ender Pearl gidelim de ateş topu falan atarlarsa direkt base'imize atalım çünkü kırıldık abi. Şöyle. Ee, şöyle bir alalım. Dur yükseltelim abi. Hemen biri gelirse falan. Şu bir, şu iki. Tamam, güzel güzel. Bir de şunu açalım. Biraz gereksiz ama. Tuzak niye açıyoruz lan? Dur, tuzak açmayalım. Arkadaşlar şimdi ben mora gideceğim. Ya da mora gitmeden önce bir tık daha elmas kasmak istiyorum ben. Yani bu maçı almak istiyorum. Hemen şu elmasa gideceğim. Şöyle hızlı yol. Ya da hiç hızlı yol çekmeyelim. Şöyle şöyle kapayalım da biri falan gelmesin abi. on sekiz tane çok tatlı arkadaşlar. Bu mor mu? Yok. Dur şu yola bir yol çekelim. Yola yol çekmek güzel laf abi. Hop hop hop. Abi hızlı yol yapmıyorum. Düşerim düşerim. Sakarlığım tutar. <laughs> Gideriz abi. Şöyle bir gidelim. Abi dur, yolda yapmayalım ayar. Bir ayarı yapacaktım da yolda yapmayalım, gözünü seveyim. Hemen şöyle bir inelim arkadaşlar. Ee, hop şöyle ayarlardan arkadaşlar şunu V S N C'ye çekelim. Veya dur altmışa çekelim ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar şuradan bir e, setimizi adam akıllı bir edelim. Var ya, ah be. Abi altı tane daha bulup koruma dört mü olsa? Bence koruma üç bize yeter. Seri bir şekilde maçımızı bitirelim. Tabi bitirebilirsek adam gibi. Şöyle. Burası değil abi. Yan base sanırım mor. Bunun yan base'i sanırım mor arkadaşlar. Yüksek ihtimal. Aynen abi. Hatta hiç kaplamamış. Ama ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım arkadaşlar? Mor bize yamuk yaptı. Ben akıllılık yapacağım. Şöyle.
Altın elma. Bir de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Büyülü süt. Çünkü tuzak açmış olabilir. Şunu bir iç. Zaten o mor, o pembe doğru lan, dur. O pembe. Gidelim arkadaşlar hemen morun base'ine ve maçımızı bitirme raddesine yavaş yavaş geleceğiz çünkü. Şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Blok bitmesin. Tamam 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 tamam. Ne kadar? on, on saniye kaldı lan görünmezlik. Tamam tamam. Aa base'inde değil lan. Nasıl base'inde değil? Oyundan falan mı çıkmış? Aa oyundan çıkmış. Easy. Oğlum içmezdik o zaman. <laughs> Neyse. Şöyle şunu alalım. Su kovası alalım. Şuraya koyalım. Şu şunları attık abi çünkü artık onlara ihtiyacımız yok. Blok alalım. Az önce sakata geliyorduk yol olmasaydı. Şimdi arkadaşlar e, mor elendi zaten. Yanda gözüktüğüne bakmayın. Pembe kaldı. Pembe kardeşim seni bir keseceğiz. Dur. Şuraya Ender Pearl mi atsak? Ya da yok. Şöyle gidelim. Hop. Easy. M L C'mizi de yaptık lan. Al. Heh. Şimdi M L C'mizi de yaptık. yirmi yirmi sekiz tane elmas oldu şimdi. Şuraya hemen atıyorum abi Ender Pearl'ümü harcayayım arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü zırhımızı şimdi full koruma dört yaptık. Artık gelsin abi. Bakalım. Kralı gelsin. Ölmeyiz diye düşünüyorum. Ortaya gideyim. Zümrüt alıp herife pusuladan bulalım bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Abi hızlı yol yapmayayım da en son sakata düşmüştük bir önceki bölümlerde. Ama orada hızlı yol yaparken düşmemiştik sakata. Hop. Aha gördü. Gör. Görmüş müdür? Şu an var ya o kadar güçlüyüz ki herif bizi öldüremeyecek. Ama o da gelişmiş olabilir. Aha. Dur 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 dur. Gidiyorum arkadaşlar. Görünmezlik. Kaç saniye kaldı? Bitecek büyük ihtimal. on saniye. Koş Efe. Gel bakalım. Basitti oğlum, basitti. Köyüne easy. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzü kazandık. Pek hakkında bahsedemedim ama zaten elmas kılıç, elmas seti aldım. Peki gördünüz. Eğer beğendiyseniz açıklama kısmından ve yorumlardan indirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça